Canım. Aşkım. Özür dilerim bir tane. Bir hatam varsa özür dilerim. Aşkım uyudum, kalktım, seni gördüm. Ne yani? Niye bunu söylüyorsun? Ben anlamadım. Üzüldüm diyorsun. Niye mi üzüldün aşkım? Benim işte. Ne yaptım ben sana? Ben bunu anlamadım. Ben sana ne yaptım? Hiçbir şey söylemedim. Dinlemiyorsun. Dinlemiyorsun bile beni. Ben sana ne yaptım? Ne dedim? Ağzımı açmadım. Seni seviyorum. Sen her şeye bağırıyorsun, çağırıyorsun. Ne dedim ben sana ki? Sen bana bunları yapıyorsun. Konuşturmuyorsun. Sormuyorsun. Sorgusuz, sualsiz. Uyudum. Erkenden uyudum. Uyudum aşkım. Yazmadım oraya. Sildin sen. Gözlerimin önünden hepsi tek tek gitti. Sen silince ben de sildim. Bak iyi ki de silmişim bak. Telefonu sil diyorsun. Ben de sildim. Sen de silmişsin. Bir şey de gözükmedi işte. Sen benim için biliyor musun? Ne kan ağladığımı. Nasıl kadar ağladığımı sen biliyor musun? Sen de bilmiyorsun. Sebebimi arıyorsun. O kadar yazdın. E de söyle. Bir kelime söyle ya. Silmem lazım de. Ondan sonra sil. Silmem lazım diyebilirsin. Hani bu kadar çok zor değil. Bugün bir kelime bile yazmadın. Yazdın da hemen çıktın. Hiç beni konuşturmadın. Daha ağzımı açmadım. Dinlemedim bile. Hadi dedi zaten şu oyun yok mu zaten? Git başka, gitmiyorum başka bir yere. Hep bunu diyorsun, git başka yere. Mutlu ol, ol, mutlu ol, mutlu ol. Ya olmuyor mu ya? Sen ne olacaksın? Senin ne ya? Niye inatlaşıyorsun benimle, ben anlamıyorum ki. Hani üzmeyecektin artık beni. Hani alttan alacaktık her şeyi. Hani kırmayacaktık. Ne oldu? Birbirimizi kırmayacaktık. Hani kırmayacaktık. Kırıyorsun. Hani alttan alıyorduk her şeyi. Özünü dön aşkım. Seni seviyorum. Seni seviyorum, özünü dön.
Sabaha kadar beklerim seni. Seni seviyorum.